Ya son çekim anatürel tüy yok ediciyle tüylerin sol tarafa göre daha az olduğunu görüyoruz.
He.
Burada daha fazla. Yani her iki tarafı ağdala alıp sağ tarafa tüy yok edici sürdüğüm için oluyor.
He.
Geçi de artık eskisi gibi de sürmüyorum.
He.
Mesela kaç defa yaptığımı sürmedim.
Ama fark çoktur ha.
Yani o, o fark var. Şimdi bir de daha önce mesela Ağda'yla, şimdi mesela bu eski çekim burada var.
Bayağı bir fark.
Ağda'yla falan var. Bu nedir mesela? Yanak bölgesi altı Mart iki bin on üç mesela. Geçmiş takılmış burada. Yani biz daha önce çekimler var ha. Şimdi yüzlerce video var ha.
He.
Sağ tarafla sol tarafın farkını çekmişiz.
He.
E şimdi bunu tabii kanıtlamamız lazım. Yani anatürel e, tüy yok edici ile dünyanın en iyi tüy yok edicisi diyoruz ama hiçbir zaman hiçbir ürün tamamen tüyleri yok etmiyor, yalandır. Lazer dahil hiçbir, bir de hani işin hani açıkçası ağda bile aslında iyi değil.
Tabii. Evet.
Normalde mesela daha önce ben kuru kuru alıyordum. Test için e, hani kobay olduğu için çok ürün kullandım, mecburi bunu kullandım. Sen devam et.
Evet.
Ayrıca ben en son saçla ilgili zaten bir ürün kullandım. Testte bir denemede. Yani dünyanın en iyi saç ürünü formülü bizde ama en son bir ürün bir e, testte mesela, tabii bazı testleri önce ürünü piyasaya sürmeden bazı kimyasallarla karışım.
Evet.
O kimyasal karışımlı bir testte benim saçım e, çok zarar gördü. Yoksa benim o son çıkacağım ürün burada saç çıkarmakla uğraştım. Hatta buradaki kirpikler biraz daha bak uzun var, farklı şey.
Evet.
Kobayım yani, yüzüme değişik ürüne sürüyorum.
İçinde.
sekiz dokuz ay önce bu benim sakal bölgemdeki e, orta bölgede büyük bir tüy yok, e, e, tüy yok ediciyle yok olmuştu. Yani mesela on ay önceki videolara bakılsa belli olur.
Evet.
Yani günlük çekimlerle, e, natürel e, çekimle, gerçek çekimle yani bir nevi e, tüketicileri böyle mesela ürün tanıtarak e, düzgün bir şekilde satış e, yapıyoruz.
Fark gör belli eder.
Hiçbir firma, hiçbir ürün öyle yapmıyor tabii. Bizim yüzlerce videomuz var, günlük videomuz var. Sağ taraf